بسم الله الرحمن الرحيم.
Mühim olan bizim düşmanlarımızın ne yaptığı değil. Düşmanlarımız nihayette kendi görevlerini yapıyorlar. Kendi vazifelerini yapıyorlar. <laughs> Yani onlara o vazife biçilmiş. Onlar ahirette de onun cevabını alacaklar. Ahirette de onun cezasına müstahaktırlar. Ve Allahü Teala onları elim bir azap ile azaplandıracaktır. Yani İslam'a düşman olan, Müslümanlara zarar veren, Müslümanların canı, malı, kanı üzerinde oyunlar ve tezgahlar kuran düşmanlar her devirde var olmuştur. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan tutun bugüne kadar. Fakat mühim olan bizim ne olduğumuz, bizim ne yaptığımız, bizim nasıl olduğumuz, bizim nasıl olmamız gerektiği. Eğer bu konuda bizler el birlik olursak, bizler kendi hatalarımızı, kusurlarımızı görmeye başlarsak, bizler desek ki bu işin aslı ve doğrusu budur dersek, belki bize hayır kapıları açılır, Allah'ın rahmet kapıları açılır. Cenab-ı Allah'ın yardım, nusret kapıları bizim üzerimize açılır.
عن بهاء وعلاء لا نحيد، وضياء ووفاء ووحيد.